Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Meriç. Bugün sizlerle e, dog, yani değişik oyun oyun değişik bir tane oyun oynuyoruz. Çöp adam maceraları. E, bugün galiba müzeden elması çalacağız. Başlayalım.
As the mayor, I hereby declare the Tunisian archaeological
Burada bir şeyler diyor. Ben size çeviremiyorum. Ha, elması görüyor. Anahtarını alıyor ve çıkıyor. Müze burası. Ne yapacağız? Patlayarak mı? Sessizce mi? Sessizce. Ee, teleporter, ışınlama, anti Jobble Hoppers diyelim. Ve hayır. Teleporter diyelim. Aa, geldik. Silahımızı kullanalım. <laughs> Kendimizi vurduk. Parayı deneyelim.
Oh, look, Penny.
Lan kaşık. Bunu kullanalım. Lazer. <laughs> Bizi kesti. O zaman çekiç. Aa, değdik, yıkıldı. Taşıyamıyoruz. Yani taşıyoruz da yani çok ağır. Chisel, plank, cannon. Ne oldu? Çıkamadık. Öldü. Chisel. Peynir yedi. Hiçbir şey olmadı. O zaman plank olacak.
And after that, they just up and arrested him.
Plank.
Whoa, really? Yeah.
Ne yapalım diyor. Diamond'ı kullan, elmas kullanalım.
Ve evet, çaldık. Çok basit oldu. Ee, şimdi öbür türlüsünü deneyelim. Patlamalı. <laughs> Aa, motora bak. <laughs> Ay. Yapamadım. Bir dakika, yapamadım. Ne diyor? Atlayınca da fail oldu. Bunlar değilmiş. Son. Evet, içeri daldık. Wow, müthişiz.
Whoa. Uh, we got a breach headed towards the steel section.
Çok hızlı. O elmasın olduğu yere gidin diyor.
Uh, roger that.
Öldük. <laughs> Hızlı davranmamız gerekiyor. Bunu seçelim. Bu neydi şimdi? Bu neydi yani? Bunu seçelim. O zaman bu olacak. Ha, ateş ediyorlar, biz de ondan korunduk. Onun ruhu bile duymadı. Ha, camı kırdık. Basket olsun. Onu oraya koyalım, gidelim. Ya abi. Çok mantıklı. Elması sürüklüyoruz.
And after that, they just up and arrested him.
Sanki parçalanmıyor.
Whoa, really? Yeah, that's when I decided I should probably get a different job. I figured night guarding was much less dangerous than driving a
Bunlar ne konuşuyor bilmiyorum. Aa, çıktık.
crap.
İki yıldız G T A oynuyoruz.
Nice shot.
G T A oynuyoruz. Ağacı devir. Ha, ağacı saklandık. <laughs> Diğerine basacakmışız. Rock. Johnny'yi vurduk. G T A üç yıldız oldu. Oo, helikopterler. Kesin nişancı. Abi bu neydi ya? Rock. Johnny gitti. Johnny üç yıldız oldu. üç yıldız.
Ne oldu? Johnny'yi bir daha indireceğiz. G T A oynuyoruz ya, bildiğin G T A.
No, Johnny! Officer down, repeat, officer down!
Johnny, Johnny, Johnny. Bu muydu ya? Ciddi olamaz. Aa, yol kırık.
Sir, place your hands where I can see them. If you do not...
Kalktığımızda Diamond'la beraber buradayız. Oh, parti, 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 parti. Her neyse arkadaşlar, ben yanlışlıkla geri döndüm. Ee, Çöp Adam maceraları da burada sona erdi. Daha çok gelmesini istiyorsanız beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.